Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bir Project Euler sorusu daha yapıyoruz. <laughs> En son 40. soruyu yapmışım. Champernowne'nin Constant. Yani Champernowne'nin sabiti adında bir soru yapmışım. Ve büyük ihtimalle bayağı uzun bir süre önce yaptım. Yaklaşık birkaç ay önce yaptım. Okula başladığımdan dolayı arada bazı gecikmeler oldu. Bugün ise 41. soruyu yapıyoruz. Bugün yapacağımız soru 41. soru. Pan-Digital Prime sorusu. Daha önceki soruda hatırladığım kadarıyla şurada 32. soruda gördüğüm kadarıyla hatta 38. soruda da pan, pan, bunu hep söyleyemiyorum ama pan digital kavramıyla daha önce çok uğraştık. Yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir şey olması lazımdı. Birden n'e kadar olan sayıların hepsini içeren sayıya pandigital diyoruz. Hepsini sadece bir kere içeren sayıya pan digital diyoruz. Soruya bakalım nasıl bir soruymuş. Evet, dediği üzere evet, en basamaklı bir sayı birden n'e kadar olan bütün sayıları sadece bir kere içeriyorsa buna pan digital sayı diyoruz. Ve diyor ki bize en büyük n digit large, en büyük en basamaklı pan digital asal sayı soruyor bize. Gayet güzel bir soru. Biz şimdiye kadar yaptığımız pan digital sorularda ne yapmıştık? Yanlış hatırlamıyorsam. Belli bir sınır belirleyip sınırdan aşağıya inmiştik ve indikten sonra her bir sayı için o sayının pandigital olup olmadığını kontrol etmiştik. Bir önceki sorularda bunu yapmak kolaydı. Neden? Çünkü bizden küçük sayılar istiyordu. Nispeten küçük sayılar istiyordu. Fakat biz de en büyük bu soruda bizden en büyük pandigital prime'i istiyor. Prime olup olmaması pek önemli değil. En büyük bir pandigital sayı istiyor bizden. Yani yaklaşık 9 basamaklı olduğunu varsayarsak yaklaşık yani 9 basamaklı bir sayı, yaklaşık yani 987 milyon 654 bin 321'den başlayıp aşağıya doğru inmemiz gerekecek. Yani daha aşağıya doğru. Çünkü en büyüğünü istiyor bizden. Bundan dolayı da bizim ne yapmamız gerekir? Daha iyi bir pandigital sayı üretme fonksiyonu bulmamız gerekir. Bunu da bir rekürsif fonksiyon kullanarak yapabiliriz aslında. Bunu daha önceki kodlarda pek kullanmadım. Yazmak istememiştim. Fakat tabii ki de bu soruyu ilk defa bakmıyorum. Biraz zor, nispeten zor bir soru olduğu için kodunu yazmıştım daha önce ama bu sefer tekrardan sizle birlikte yazacağım. Şimdi bizim bir şey yapmamız gerekir. Bize verilen bir n sayısı için bizim bir pandigital sayı üreten, yani bütün pandigital sayı üreten bir kod yapmamız gerekir. O yüzden bir fonksiyon yazalım mesela. Üret olsun bu fonksiyonun adı. Ve bize bir tane ne versin? Tabii ki de bize bir tane sayı vermesi lazım. Hani bu sayıları kullan demesi lazım. O yüzden mesela bize bir sayılar adında bir değişken versin. Sayılar adında bir liste olabilir. Bu string olabilir. Bir de bu fonksiyon bir rekürsif fonksiyon olacağı için rekürsif fonksiyonla da aktarılan bir değişken olması lazım. Bunu da sayı diyebiliriz mesela.
Nasıl yapmayı düşünüyorum bu rekürsif fonksiyonu? Paint'te göstereyim size. Şimdi 9 basamaklı bir sayı olduğunu varsayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Ben kendini tekrarlayan her bir basamağın her bir basamağın önceki basamaklarla ilişkisi kurularak gidilen bir basamak istiyorum. Mesela son basamağa geldiğimizi düşünelim. Son basamak ben kendimden önce 8 basamak olduğu için buraya gelecek sayının bir tane olma şansı vardı. Bir önceki sayı mesela 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2 ise oraya sadece bir sayısı gelebilir. Yani aslında buraya gelecek sayıyı bulmak şunları biliyorsak kolay olur. Ve mesela buraya gelecek sayıyı bakalım. Eğer ki bu sayıları biliyorsak buraya iki tane sayı gelebilir demektir. Yani toplam bu sayıları eğer ondan hani bir önceki 7 basamağı biliyorsak toplam iki farklı şansımız vardır. Hatta toplam bakarsak toplam 9 faktöriyel tane 9 basamaklı pandijital sayı var. Hani 9, buraya 9 basamak gelebilir, 9 sayı gelebilir, buraya 8 sayı gelebilir. Yani 9 faktöriyelin hepsini bulmamız gerekecek. Bundan dolayı ben bir şey yapmak istiyorum. Aslında bu nasıl daha kolay yapılabilir? 9 tane for döngüsü arda arda iç içe koyulabilir. Hani ilki 1'den 9'a kadar, ikincisi de 1'den 9'a kadar. Fakat eğer ki ikincinin bulduğu basamak ilkinin bulduğu basamakla aynıysa onu atlaması gerekir tabii ki. Onu çok kolay bir if kontrolüyle atlayabiliriz. 9 tane for döngüsü alt alta olur. Fakat 9 tane for döngüsü alt alta tabii ki de yazmayacağım. Çünkü neden? Biz bazen 9 basamaklı eğer herhangi bir asal sayı yoksa bizim 8 basamaklı olmamız gerekecek. Tabii ki de bu for döngüsü büyük ihtimalle 8 basamak içinde çalışır. Fakat yapmaya gerek yok. Çok kolay bir rekursif fonksiyonla bunu halledebiliriz. O yüzden bir sayılar adında bir şeyim olacak. Bu tabii 9 basamaklı olabilir, 8 basamaklı olabilir. Bir de sayı adında bir değişkenimiz olacak. Şimdi bu sayı her bir rekürsif fonksiyonda bir kat derine inecek. Her bir rekursif çağrı bir kat derine indirecek bunu. Yani şimdiye kadar 8 basamak bulduysak 9 basamak bunu tamamlayacak. 8 basamak, 7 basamak bulduysak 8. basamağı üretecek. Bundan dolayı aslında bize gereken şey sayının da bir string olması ve uzunluğunu ölçmemiz gerekir. Tabii ki de sayı olarak da ölçebiliriz. Fakat sayı olarak basamağını bulmak biraz uğraştırır bizi. O yüzden string olarak derim. Yani demek istediğim şey, eğer ki bizim sayımızın if diyelim. C++ kullandığımdan dolayı Python'a geçmek biraz şu an yoruyor. <laughs> Eğer ki bizim sayımızın uzunluğu eşitse sayılarımızın uzunluğuna, eşitseyi böyle yapmam gerekir. Yani biz 9 basamaklı bir pandijital sayı isteniyorsa ve elimizdeki sayı 9 basamaklıysa zaten biz direkt return sayı yapabiliriz. Fakat return sayı yapmamız gerekir. Fakat öyle değilse bizim bir for döngüsüyle bütün sayıları yollamamız lazım buna. Bir for döngüsü yapalım o yüzden. O yüzden for i in sayılar diyelim. I in hop, sayılar diyelim.
Yani sıfır basamaklı olduğunu düşünelim en başta. Bir sıfır, yani herhangi bir şey göndermedik biz. İlk önce birden başlayacak. En başta 1 varsa tabii ki de 1 yapacak. Sonra 1'e ekleyecek. Diğer 8 basamak için bir daha gönderecek. Gönderdiği fonksiyon ne yapacak? Diyecek ki burada 1 eklenmiş. Ben o yüzden 2'yi ekleyeyim. 1 2'yi gönderecek. Diyecek ki 1 2 eklenmiş. Ben 3'ü ekleyeyim. Böyle yani ilk bulacağımız Panjittal sayı 1 2 3 4 5 6 7 8 9 olur. Sonra mesela 1 2 3 4 5 6 7 8 9'u bulduktan sonra program ne yapacak? 8'i koyan program diyecek ki ben 8'i koydum zaten. 1 2 3 4 1'den 7'ye kadar olanları da koyamıyorum. O zaman 9'u koyayım. Birden 1 2 3 4 5 6 7 9'u gönderecek bu. Sonra diğer en son basamak olarak da 8 koyulacak. Yani bu şekilde en küçük sayıdan en büyük sayıya kadar Panjittal prime'leri bulmuş olacağız. Yani bizim bir for döngüsü içerisinde bir kontrol etmemiz gerekir. O i daha önce sayıda kullanıldı mı? Yani if i not in sayı demem gerekir. Eğer ki o sayıda yoksa yani o anki digitimiz, o anki sayılar içerisindeki sayı bizim ana sayımız içerisinde yoksa biz ne yapmamız gerekir? Üret. Yine sayıları göndereceğim tabii ki de. Aynı sayılar üzerinde işlem yapıyoruz. Fakat bu sefer ise sayı artı i yapmam gerekir. Evet. Bu şekilde her zaman yeni bir sayı göndermiş olurum ve en sonunda return sayı yapacak. Bunu mesela bir deneyelim. Mesela nasıl bir şeyde deneyebiliriz? Kullanayım hemen. Print üret derim. Büyük ihtimalle bu bana ilk sayıyı verir. Hani ben bir sayılar göndereyim. 1, 2, 3, 4 göndereyim. Tabii ki de sayımız bu olacak. Bir de en baş olarak da 0 göndereyim. 0 değil yani boş sayıyı göndereyim. Yani bu boşa eklemesini istiyorum. Büyük ihtimalle bu bana 1, 2, 3, 4 yazdıracak. Çünkü 1, 2, 3, 4 ile oluşturulabilecek en küçük Panjittal sayı yine 1, 2, 3, 4. None dedi çünkü return yapmadı. Len sayı len sayılara eşitse üret sayılar sayı artı i dedik. Aslında sonra üretmesi gerekir. Return sayı dedik. En sonda tabii ki de şurada return sayı demem gerekir. Niye bir şey yapmadı? Niye bir şey yapmadı? If i not in sayı. Sayıda yoksa, sayıda varsa continue yapması lazım. I in sayılar üret sayılar artı sayı artı i len sayı len sayılar eşitse 1 2 3 4. Şuraya bir şey yapalım. Print sayı yapayım. Nerede yanlışlık var onu göreyim. Aslında buluyor mesela 1 1'i 2 yapmış. 1 2 3 1 2 3 4 yapmış. Len sayılar 4. Len sayı 4 return sayı yaptı. Şu an olması lazım return sayı, return sayı, tamam.
Hatta 2'yi de buldu. Bütün hepsini buluyor. En sonunda 4, 3, 2, 1'i bulmuş hatta. Hatta bunları bulmuş. Fakat return yapmakta bir hata aldık. Neden bunu aldık onu düşünüyorum. Her zaman yenisini üretiyor. En son return yapıyor. Fakat burada herhangi bir şey return yapmıyor. Şuraya mı koymam gerekir acaba? Şunu da sileyim. Kafamızı karıştırmasın. Evet, ilk gördüğünüz üzere return üret sayılar artı sayılar, buraya return'u koyarsam bana bulunan ilk sayıyı verir. 1, 2, 3, 4'ü verdi. Hatta buraya 5 koyarsam 1, 2, 3, 4'ü 5'i verir. Hatta büyük ihtimalle bunu ters çevirirsem 4, 3, 2, 1 yaparsam bana 4, 3, 2, 1'i vermesi gerekir. Evet. Çünkü 4 ile başladığı için ilk önce 4'ten başlıyor buradaki for döngüsü. Fakat burada bir hata, hata değil de bir kodun çalışma mantığına göre yanlışlık var. Çünkü bizi burada her zaman ilk yani onlarla yapılabilecek en büyük asal sayı buluyor ve onu döndürüyor. Fakat istediğim şey bunun en düşük olması. Yani, yanlış dedim. Her zaman bir tane sayı buluyor ve onu bize gönderiyor. O yüzden buraya yanlış buraya return demek yerine bu fonksiyonumuzun herhangi bir return olmasın. Direkt burada buradaki return sayı demektense bize print sayı desin. Ve bu şekilde yaparsak herhangi bir return olmazsa göreceğiniz üzere bütün yapılabilecek bütün sayıları vermiş oldu. 4, 3, 2, 1'den 1, 2, 3, 4'e kadar. Şurada da none dedi. Çünkü bu herhangi bir return olmadığı için şey yapmış oldu. Evet, gördüğünüz üzere bu program bize 4'e kadar olan bütün sayılarla punch sayı üretmeyi gösterdi. Ve biz buraya 4, 3, 2, 1 yazdığımız için de büyükten başladı. Hatta biz bunu arttırırsak 5 yaparsak 5'ten başlar bu sefer de. Bizim bir de bir tane de hani Punch prime sayıları, punch sayıları bulduk ve bunların asallarını kontrol etmemiz gerekecek. Kolayca bir asal sayı kontrol kodu yazalım. Def asal mı diyelim. Sayı alacak tabii ki de bu. Sayıyı büyük ihtimalle buradaki string gibi alacak. Ben o yüzden int'e çeviriyorum. Sayı eşittir int sayı diyorum. İlk önce kontrol etmem gereken şey sayının ikiye bölünüp bölünmediği. If sayı böyle 2, sayının 2'ye tam bölümü sıfırsa direkt hatta return false diyebilirim. Eğer 2'de 2'ye bölümü tam 0 değilse demek ki bu tek sayıdır ve tek sayıları bölümlerine kontrol etmem gerekiyor. O zaman bir for döngüsüyle for i in range. Tabii ki de ilk tek sayı olan 3'ten başlıyor ve en son gitmesi gereken sayı sayının karekökü olan sayı. O yüzden int sayı, sayının karekökü bulmak için 0.5. Kuvvetini alabiliriz. Artı 1 demem lazım tabii ki de onu da kapsasın diye ve x'er x'er artması lazım ki 3, 5, 7 diye gitsin. Eğer ki sayının İ'ye bölümü sıfırsa yani i'ye tam bölünüyorsa, herhangi bir tek sayı tam bölünüyorsa return false diyebilirim. Şöyle şunu koymam gerekir. Eğer herhangi bir şey tek bölünmüyorsa, bütün tek sayıları bölünmüyorsa ve 2'ye de tam bölünmüyorsa bu asal sayıdır. Ve return true diyebilirim. Neden şey kontrol etmediniz diyebilirsiniz. 1 ve 2'yi, işte 2 buradaki koda göre 2 asal bir sayı değil. Neden bunu katmadın diyebilirsiniz. Çünkü hani hep büyük sayıları kontrol edeceğim. Hiç 2 kontrol etmeme gerek yok ve eksi sayıları kontrol etmeme gerek yok. Bundan dolayı bunu katmadım ve kısa bir şekilde asal fonksiyonu yazdık. Yapmamız gereken şey ise artık her bir şey ürettiğimizde, her bir fonksiyon ürettiğimizde bize gerekiyor ki ne gerekiyor? O sayının asal olup olmadığı. If asal mı sayı, asal mı? Eğer ki sayı asalsa ben ne yapsam? Print sayı diyeceğim ve exit diyebilirim. Yani kodun bitmesini sağlayabilirim. Mesela 4, 3, 2, 1 için kontrol edelim. 4, 2, 3, 1 sayısı mesela asalmış. Asalmış. Fakat göreceğiniz üzere bu küçük bir sayı. O yüzden bizim yapmamız gereken şey bütün sayıları kontrol etmek. O yüzden bir for döngüsüyle ben yapabilirim. For i in range diyelim. Ne demem gerekir? 1, 2, 3, 4, 5 ya da 6, 7, 8, 9. O yüzden ben direkt 9'dan 1'e kadar eksi 1, eksi 1 diyelim. Ve yani ilk önce 9'ları sonra 1'leri yapsın. Yani i burada bizim basamak sayımız oluyor. Giderek elimle de yazabilirim fakat öyle yapmak istemedim. Peki burada sayılarımız ne olacak? Sayılarımız tabii ki de 1'den 9'a kadar olan sayılar olacak. Bunları ters çevirebilirim. Direkt 9'dan 1'e kadar olan sayıda yapabilirim. Fakat ters çevirmek daha kolayıma geldi şu an. Nasıl yapabilirim? Nokta join. Hani şuradaki bu bir string'i temsil ediyor. String nokta join yazıp bir fonksiyon yazarsam buraya. Str x for x in range i dersem bu range i, buradaki i 9'dan başlıyor mesela. Range 9'da 1 2 3 4 5 6 7 8 9 demektir. Yani her zaman 1 2 3 4 5 6 7 8 9'un şeyini alıyor. Buna ilk önce 1'i join ediyor. İkinci olarak 2'yi join ediyor. Yani buradaki metnim 1 2 3 4 5 6 7 8 9 olmuş oluyor. Ve tabii ki de benim bunu ters çevirmem gerekir. Ters çevirmek için de şöyle yapabilirim. Eksi 1. Büyük ihtimalle bu işime yarar. Bir kodu çalıştıralım bakalım olacak mı? Hatta merakına şöyle yapmak istedim. 4'ten başlatayım ki görmüş olayım. 4'ten başlatınca 0 1 dedi. Neden yap dediğini anlamadım. İ'yi yazdırayım ekrana. Print i diyelim. 4, 3, 2, 1. Evet. 4'ten başladı. 4 ile asal sayı bulamadı mı acaba? Yoksa ben mi yanlış şey gönderdim? Şöyle şey de yazdıralım. Print. Üretiye gönderdiğimiz fonksiyonu da yazdırayım.
Ürete ne gönderiyorum? Ürete bunu gönderiyorum. Bu neymiş peki? Evet, 3, 2, 1, 0. Evet, 0 da kattık burada. Yanlış yaptık. Sıfırdan değil birden başlatmam gerekiyor buradaki şeyi. Evet, 0'ı göndermem yanlış oldu. Burada 9'dan 1'e kadar yapmışım. Hatta 9'dan 0'a kadar yapmam lazım ki biri de katsın. Evet, gördüğünüz üzere 4 dedik. 1'den 4'e olanları yazdırdı. Fakat ben burada i artı 1 istiyorum. Buraya da i artı 1 yazıyorum o yüzden. Evet, ilk önce 4, 3, 2, 1, sonra 4, 2, 3, 1'i buldu. Daha sonrasında 3 basamaklarda bir şey bulmadı. Bunun sebebi ise büyük ihtimalle herhangi 3 basamaklı bir Punched Prime yoktur. 2 basamaklı yoktur. 1 basamaklı zaten yok. Bir basamaklı tek bir Punched sayı var. O da 1 zaten. O da asal değil. 2 basamaklı Punched sayılar 1, 2 zaten ve 2, 1. İkisi de asal değil. 3 basamaklı birden çok var. 6 tane var. O yüzden bakmıyor hepsine. Büyük ihtimalle olmadığı için yazdırmamıştır. Ve ben artık 4'e kadar çalıştığını bulduğum için ben bunu 9 yapabilirim. Bakalım bana ne cevap verecek. Hatta cevaba neyse cevabı bulmuş olduk. Bu sanırım 9 basamaklı değil, kaç basamaklı? Evet, tabii ki de 7 basamaklı bir sayı. Yani 9 veya 8 basamaklı herhangi bir Punched Prime yokmuş. Bunu öğrenmiş olduk. Tek sadece en büyük olan 7, 6, 5, 2, 4, 1, 3'müş. Bunu da görmüş olduk. Hatta şeye merak ettim. Print yaptıktan sonra exit yapmak yerine bütün hepsini yazdırsın. Evet, gördüğünüz üzere bayağı var. Ne var mesela? Burada bunlar 7 basamaklılar var. Evet, bunların hepsi 7 basamaklı. Bayağı 7 basamaklı Punched Prime'ımız var. Sonrasında kaç basamaklılar geliyor? Sonrasında 4 basamaklar ve sonrasında 1 geliyor tabii ki de. Bunun sebebi sanırım birden n'e kadar olan sayıların toplamının 3'e bölünme kuralından dolayı geliyor büyük ihtimalle. 1'den 9'a kadar olan sayının toplamı 9 çarpı 8 bölü 2'den 9 bölü 9 çarpı 4 36. 36 3'e bölünüyor. 1'den 8'e kadar olan sayıların toplamı 8 çarpı 7 bölü 2'den 8 çarpı 7 bölü 2'den 42 olur. 42 8 çarpı 7 bölü 2. Ha bak, onun da büyük ihtimalle bir şey vardır. Bir sayıya bölünüyordur o da tabii ki de. Ve bundan evet, 42 tabii de 3'e bölünüyor. Evet, 3'e bölünüyor, evet. Ve sanırım sadece 7, 4 ve 1 basamaklı Punched sayılar prime olabiliyor. Asal sayı olabiliyor. Bundan dolayı da kodumuz böyle çalışıyor ve en büyük bulduğumuz sayı 7 milyon 652 bin 413 oluyor. Bakalım doğru mu cevabımız? Check yapalım bir.
Evet arkadaşlar, sorumuzu doğru bulmuş olduk. 74 ve 345. kişiymişim. Biraz fazla olmuş oldu. Fakat en başta 1 milyonla başladığımızı düşünürsek yine iyi. %5 zorluğa sahipmiş ve benim çözdüğüm de %55 zorlukmuş. Bayağı zor bir soruydu. Neyse arkadaşlar, sorumuz bu kadardı. Eğer herhangi bir problem hakkında, kodum hakkında, herhangi bir şey hakkında herhangi bir yorumunuz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.